Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Pek aziz ve muhterem kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Rabbim cümlemize sağlık, afiyet, ömürlerimize, rızıklarımıza, kazançlarımıza bereketler ihsan eylesin. Değerli kardeşlerim, dinimiz İslam, toplumun her kesimine ve her birimize birbirimizle dayanışma halinde olmayı, toplumun garibini, yetimini, öksüzünü koruyup kollamayı, onlara sahip çıkmayı bizlere emir ve tavsiye eder. Kur'an-ı Hakim'de Rabbim Allah Azze ve Celle Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme Elem yecidke yetimen feâve, biz seni yetim bulup da barındırmadık mı der. Ve onun da bir yetim olduğunu, yetimlere sahip çıkması gerektiğini emir buyurur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şahsında biz müminlere de aynı emir ve tavsiyeler gelir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buradan hareketle bizlere der ki, ben ve yetimi himaye eden kimse cennette ikimiz şöyle birlikte olacağız der. Ve bugün de toplumumuzda yetimi koruyan, kollayan, onu muhafaza eden, onu himaye eden kimsenin, yani yetimi himaye eden kimsenin cennette Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle komşu olacağını, onunla birlikte bulunacağını Peygamber Efendimiz müjdeler değerli kardeşlerim. Yine Rabbim Beled suresinde biz iki göz vermedik mi, dil vermedik mi? Siz zor geçidi, sarp geçidi aşamadınız. Sarp geçit nedir bilir misiniz? Ve mâ edrâke mel akabe fekku rakabe ev id'amun fî yevmin zî mesgabe yetîmen zâ mekrabe ev miskînen zâ metrabe. O zor geçit bir köleyi azat etmektir. Açlık gününde, zor zamanda bir yetime sahip çıkmak ve o yetimi doyurmaktır. Onun gönlünü hoş etmektir. Fakiri, yoksulu, miskini doyurmaktır. Onun ihtiyacını gidermektir der. İşte kıymetli kardeşlerim, her birimiz dünya imtihanında zor geçitlerden, sarp yokuşlardan yürüyoruz. Ama bu imtihanı başarmanın yolu toplumun yetimlerine, efendim bulunduğumuz yerdeki beldenin yetimlerine, insanlığın garibanına sahip çıkmaktır. Kardeşlerim, Tavşanlı Müftülüğü olarak bizler Tavşanlımızda var olan yetimleri, özellikle işte annesi, babası vefat etmiş olan ve ihtiyaç sahibi olan kardeşlerimizi bütün mahallelerde, köylerde görev yapan hocalarımızın çalışmalarıyla ve farklı yerlerden bize gelen bilgilerle biz o yetimlerimizi efendim tespit ettik ve onlara da yine Tavşanlı'daki cemaatimizin desteğiyle, siz değerli kardeşlerimizin, hayırseverlerimizin desteğiyle, e, hocalarımızın camilerde, Kur'an kurslarında yapacağı, yaptığı çalışmalarla bir yetime sahip çıkmanın, onun gönlünü hoş etmenin, ona maddi ve manevi destek sağlamanın sahi gayreti içerisindeyiz. Kardeşlerim, bu anlamda bizler Tavşanlı Müftülüğü olarak Yetime Sahip Çıkıyoruz projesi başlattık. Ve bununla ilgili görsel afişler de hazırladık kardeşlerim. Yetime sahip çıkıyoruz. Tavşanlı Müftülüğü ve Türkiye Diyanet Vakfı Tavşanlı Şubesi olarak her caminin, her Kur'an kursunun bir yetimi olsun ve yetimin yüzü bizimle gülsün. Yani hep birlikte Tavşanlı'nın hayırseverleri, gönlü zengin kardeşlerimizle o yetimlerin yüzü gülsün. O boynu bükük kimse evlatlarımızın efendim yine onların yüzü gülmek suretiyle toplumda onlara sahip çıkmış olalım. Unutmayalım ki bütün evlatlarımız bizim geleceğimizdir. O yetimler de bizim geleceğimizdir. Onlara sahip çıktığımızda, onları maddeten desteklediğimizde, manen onların yanında olup gönüllerini hoş tuttuğumuzda yarınlarımız onlar. Yarınlarımızı en iyi şekilde yetiştirmiş, onları yarın bu memleketi onlara teslim etmiş olacağız. Şayet biz sahip çıkmadığımızda farklı şer odakları onlara sahip çıkacak ve biz de o zaman Değerli kardeşlerim, bu vebalin altından çıkamayacağız. İşte bunun için Tavşanlı'da Halk Bankası da Türkiye Diyanet Vakfı'nda şu Türkiye Diyanet Vakfı olarak Halk Bankası şubesinde bir hesap açtırdık. İsteyen kardeşlerimiz doğrudan doğruya Diyanet Vakfımızın bu hesabına yetim için bağışta bulunabilirler. Dileyen kardeşlerimiz camilerdeki görevlilerimizle, Kur'an kurslarımızdaki görevlilerimizle, hocalarımızla, hoca hanımlarla irtibata geçmek suretiyle biz de bir yetime sahip çıkalım veyahut da bir yetimin barındırılmasında, onun ihtiyaçlarının giderilmesinde çam sakızı çoban armağanı biz de bir destek olalım diyebilirler. Bir yetim için iki yüz T L gibi aylık böyle bir meblağ belirledik. Belki bu cüz'i bir rakam, onun bütün ihtiyaçlarını gidermede elbette yeterli değil ama onun ihtiyacını gidermek için atılan önemli bir adım olduğunu düşünüyorum ve bu anlamda siz değerli kardeşlerimizi yetime sahip çıkmaya davet ediyorum. Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem buyururlar ki, evlerin en hayırlısı içinde yetim bulunup da yetime iyi davranıldığı, onun ihtiyaçlarının giderildiği evdir. Evlerin en şerlisi de içinde yetim bulunur da o yetimin ihtiyaçlarının giderilmediği, onun horlandığı, ötelendiği, itelendiği, hatta var, var olan mal varlığına bile el konulduğu evdir der. Kıymetli kardeşlerim, Tavşanlımızda da yetimler var. Birçok kardeşimizin evinde yetimler var. Biz Tavşanlı'yı bir ev olarak düşünelim. Bu beldemizi, bu bölgemizi bizim evimiz olarak düşünelim. Bu hanemizde, bu evimizde olan yetimlerimize sahip çıkmak suretiyle Tavşanlımızı beldeler içerisinde en hayırlı belde konumuna getirmenin çalışmasını hep birlikte yapalım. Gelin hep birlikte Tavşanlı'daki yetimlerimize sahip çıkalım. Onların yüzü bizim dayanışmamızla, el birliğimizle, onlara destek vermemizle gülsün. Tavşanlı'daki yetimlerimiz mahzun olmasın. Yarınlarımız için yetiştirdiğimiz bu yavrularımız güzel yetişsin, imanlı, Kur'anlı, ahlaklı yetişsin. Toplumun her kesimine şefkatle, merhametle bakan bir insan yetiştirmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.